Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lego yapacağız. Şöyle küçük Legolar Ninjago'nun ee, Lego Ninjago serisinden ve burada yanımda bu Legoların sahibi olan vatandaş olan kuzenim var.
Merhaba.
Hesabını göstereceğim mi?
Tamam. Şimdi
Bir dakika.
evet, burada bir sürü karakter var. otuz dokuz karakter. En çok göstermek istediğim şu Mike altın bir. Biraz oynamaya kaptırdım kendimi. Piper da altın bir değil. Gümüş iki. Ama o da sekiz yüz kupa. Bir de Shelly'm var yedi yüz kupa. Hiper şarjlı o da.
Cidden şeyle oynuyor musun?
Eskiden. Spike var, hiç oynamıyorum. Yüzüne bakmıyorum.
Ama on bir seviye yapmış.
Hükümdar Rico var. Biraz değerli olduğu için göstermek istedim. Ve herkesin bu sezon almak istediği karakter kostümlerden biri. Bir de minik bir detay daha göstereceğim.
Neyse tamam, bu video iyice şey videosu oldu.
Birazdan da efsanevi staresi açacağız.
Bir şey ya. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. İki F şeyi de yapmış bizim vatandaş. Ha, bir de bu, bak buradan çıkıyor. Tüm video boyunca şuraya koysam mı acaba, görünsem mi? Vatandaş bunu da yapmış. Hatta size şunu da göstereyim. Sa- Lan bunun arkası çıkmış, ayağı çıkmış galiba. Evet ama onu ben yapmadım bak. Ve bizim vatandaşın burada birçok ıı, şeyi var. Legosu. Sandığı. Lego sandığı daha doğrusu. Evet. Şimdi buraya koyuyorum. Başlıyoruz. Ben bu arada durdururum. Biraz yaptıktan sonra tekrar gösteririm. Okey. Görüşürüz. Olmadı. Niye oldu?
Durdum.
Niye oldu? Niye olmadı? Bir daha deniyoruz. Bir dakika. Şimdi bir daha deniyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, şu an açtım. Yaptığımı göstermeyeceğim ama efsanevi star hediyesi başlattı bu vatandaş. Açtı bu vatandaş.
Açıyorum. Göz kırpınca açacağız arkadaşlar. Tek gözünü kırpsın.
E, kırpmaz, kırpmazsa ne olacak uzun bir süre?
Kırpmak zorunda. Hadi.
Neyse açtım gitti benden günah.
Hiper şarj.
Hiper şarj. Spike'ım on bir seviyeydi arkadaşlar.
<coughs> Ve şimdi hiper şarjın da oldu.
Spike'la artık gö- göstereyim. Spike'ım zaten oynuyordum. Hiper şarj çıktı.
Az önce yüzüme, yüzüne bile bakmıyorum dedin.
Ya oynuyordum. Biraz bıraktım.
Anladım. Anladık.
Bir de şu kostümü size göstermek istiyorum. Bir ara Mortis sevdalısıydım resmen.
Sen hesabını göster istersen bir yandan. Ben bir yandan buradan Lego'yu yapayım. Ha? Olur mu?
Yok ya, hesap canlarını sıkar.
<laughs> Niye? Kötü mü?
Hayır.
Ee,
El Primo'nun bende üç kostümü var. Frank'in de üç kostümü var.
ee, iyi tamam. Arkadaşlar ben şimdi e, biraz daha yapınca başlatırım. Ha göster.
Bir de bir şey daha göstereceğim. Rico'da hem şu Duello Rico var, oyunun ilk kostümü resmen. Bir de bu hükümdar var.
O kadar eski mi lan o?
Bayağı oyunun ikinci kostümü. Yıldız şeyden sonra.
Hmm.
Bunu da dün çıkardım. Gizemli'den çıktı.
Yıldız Şeli'yi göster.
Yok ki.
Yok mu?
Abartma oğlum. yüz kırk dokuz elmas, onu almam ben.
Niye almaz?
Şimdi Carl'la maça giriyorum.
Evet arkadaşlar hadi görüşürüz. Ee, bir dakika. Ha bu niye böyle oldu? Tamam. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar alt gövdeyi yaptık, bacakları filan. Bu arada ben daha yapıyordum da şu vatandaş sağ olsun yardım etti.
Bibi ile kasıyorum, sus. dokuz seviye bibim.
Şimdi bunun hareketlerini, hareket kabiliyetini göstereceğim. Burası açılıp kapanıyor. Buraya figür koyabiliyorsunuz. Takıyorsunuz. Bu, bu böyle hareket
Daha bitmedi. Bitince her yere oynuyor da. Şimdi arkadaşla bir bitireceğiz.
<laughs> çıkarttım. Arkadaş değiliz lan, kuzeniz biz. Şebek.
Düşman mıyız kuzenizde?
Yok ya. Şebek dediğime kızmıyorsun değil mi?
Yok, sadece döveceğim.
Ee, buralar da böyle hareket edebiliyor. Siz bunu bir de finalde görün. Vay. İyi. E bu ayakta duramayacaksa biz bunu niye yapıyoruz?
Duracak. Daha bitmedi.
Hı, iyi tamam. Şu an koldayım. Yani üst vücuttayım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar bu bitti. Bu figür. Bunun daha detayları var sonda ama detaylarını yapmayacağım. Kılıcı, içindeki vatandaşı. Evet bir dakika.
Oğlum bu arada bu Hüseyin, bu şeyi göster yayında.
Kafası çıkıyor. Ha.
Bir kere bile ölmedim.
Tamam.
on beş kişi öldürdüm.
Şöyle bir dakika.
Aa, bir kere oldu.
Evet, şimdi bunu buraya takıyoruz. Bunun bir tane daha kırmızısı var. Az sonra şimdi onu da yapacağım. Şimdi bunları savaştıracağız. Sait, bunları, bunları bana kaça verirsin?
Hayır.
Pardon Mahir, bunları bana kaça verirsin?
Bilmem. Satmam.
Sen çek, sen çek.
Arkadaşlar Ronaldo dedim. En son Ronaldo zort dedim, efsanevi yazdı. Şimdi sizinle açacağız. İnşallah bir karakter gelir. Kit falan gelirse çıldırırım. Hadi açıyoruz.
Kit gelmeyecek.
Bonnie! Bonnie çıktı. Yes be! Bonnie çıktı arkadaşlar.
E bunun destansıdan çıkması gerekmiyor mu mantıken?
Ama şimdi bugün ikinci efsanevi serisiyle Bonnie'yi çıkardık. Daha dün Sprout çıkarmıştım. Bonnie'ye bir kostüm açayım mı?
Hakikaten bugün iki tane star şey efsanevi star hediyesi açtık.
Sizin için tek boynuzlu at Bonnie'yi çıkarıyorum. Bastım gitti. Parayı verdim.
Kaç para verdin Allah aşkına?
Şimdi Bonnie ile oynayacağım sizin için. Bonnie çok seviyordum çünkü ultisinde Leon'a çok benziyor resmen. Evet.
Evet arkadaşlar, ikisi de bitti. Ee, Mahir sağ olsun. Bir, bazı parçaları diğer Lego figürlerinde taktığı için, aa bak bu parça kaldı. Al şunu. Figürlerinde kullandığı için şu an o parçaları kullanamıyoruz. Bir tık eksik oldu ama oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz.